Herkese merhaba, ben Karadeniz Teknik Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Hilal Eşgünoğlu. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak 12, 13, 14 Mayıs'ta düzenleyeceğimiz Bilimsel Eczacılığın 184. Yılına özel kongremize hepiniz davetlisiniz.
Herkese merhabalar, ben Ravzanur Karacan, Erciyes Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. 12, 13, 14 Mayıs günleri gerçekleştireceğimiz 184. Yıl Bilimsel Eczacılık Kongremize hepiniz davetlisiniz.
Herkese merhaba, ben Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Hatice Kübra Dal. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak düzenleyeceğimiz Bilimsel Eczacılığın 184. yılına özel kongremize hepiniz davetlisiniz.
Herkese merhaba, ben Ecem. İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Birbirinden değerli konuşmacılarımızla sizlere ilaç gibi gelecek bir etkinlik hazırladık. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak 12, 13, 14 Mayıs günlerinde düzenleyeceğimiz Eczacılığın 184. Yılı Bilimsel Kongresi'nde sizleri de aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba, ben Azra Çiftçi. İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 12, 13, 14 Mayıs'ta Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak 184. yılı özel düzenleyeceğimiz kongremize hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyza Kutlu, Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Şu an Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak Eczacılığın 184. yılına özel 12, 13, 14 Mayıs'ta Bilimsel Eczacılık Kongresi düzenliyoruz. Hepiniz davetlisiniz.
Herkese selam, ben Büşra Perçin. İstinye Üniversitesi Eczacılık 1. sınıf öğrencisiyim. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak 12, 13 ve 14 Mayıs 2023 tarihlerinde gerçekleştireceğimiz 184. Bilimsel Yılında sizleri de Eczacılık Kongremizde görmekten mutluluk duyarız.
Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Eczacı Şahin Altıntaş, Sinop Boyabat Devlet Hastanesi'nde kamu eczacısıyım. Biliyorsunuz Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak 12, 13 ve 14 Mayıs'ta 184. Yıl Bilimsel Eczacılık Kongresi'ni düzenleyeceğiz. 3 gün boyunca ilaç, eczacılık ve sağlık alanında birbirinden değerli eczacılarımızla, hocalarımızla güncel konuları, mesleki konuları konuşacağız. Hepinizi kongreye davet ediyorum. Gelin hep birlikte ilaç ve eczacılık konuşalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.